Merhaba. SolidWorks iki bin on dokuz eğitim setimize hoş geldiniz. SolidWorks ilk açılış ekranında bizi hoş geldiniz menüsüyle karşılıyor. Bu alan içerisindeki üst kısımda yeni parça tasarımı, montaj, teknik resim ve dosya açma kısımlarının bulunduğu ekran var. Bir alt kısımda son yaptığımız ve kaydettiğimiz çalışmaların daha hızlı erişebileceğimiz bir ekranımız mevcut. Onun alt kısmında yenilikleri, SolidWorks'un kullanıcı grupları, destekleri, müşteri portalları ya da e, SolidWorks forum kısımlarındaki komutlara daha hızlı erişim sağlayabiliyoruz. En son yaptığımız çalışmaları daha geniş bir ekranda görebilmemiz için en son kısmımız var. Ee, burada sadece parçalar, montajlar ya da teknik resimler, büyük montajlar olarak seçim yapabiliyoruz. Öğretici kaynakların bulunduğu SolidWorks'un e, normalde yan menüden ulaşabildiğimiz alanları bu menü içerisine eklediler. Ve uyarıları, işte SolidWorks ile ilgili olan güncel gelişmeleri buradan takip edebiliyorsunuz. Menüyü boşluğa tıklamanız halinde kapanır. Yukarıdan tekrar aynı menüyü açabilirsiniz. Ya da yeni parça, montaj, teknik resim aynı komutlara buradan da ulaşabilirsiniz. Ya da dosya aç kısmına yine buradan ulaşabilirsiniz. Hoş geldiniz menüsünde herhangi bir yeni parça kısmında tıklama yaptığınızda tek tıklamada açılan bir menüdür. Tıklamayı yaptım. Yeni parça kısmında genel arayüze bir bakalım birlikte. Gelen arayüz içerisinde yukarı kısımda komutların bulunduğu çizimler, unsurlar, kalıp araçları, hesaplama işlem araçları ya da SolidWorks eklentileri. Menü içeriği bu kadarla sınırlı değil. Herhangi bir üzerinde sağ tuş yaptığınızda, bakın daha yukarı kısımda değil, menüler üzerinde sağ tuş yaptığınızda daha geniş kullanacağımız e, aşamaların bulunduğu ekranları göreceksiniz. SolidWorks'ün sac levhaları, profilleri, veri taşımaları, doğrudan düzenleme komutlarından da ilerleyen eğitim setlerinde zaten bahsedeceğiz. Sol taraf unsur ağacımız olarak e, kullanacağız. Buradaki düzlemlerden e, yukarıdaki eklentilere, sağ kısımdaki görev bölmesinde bulunan alanlara kadar birçok detaydan eğitim setimiz içerisinde bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda çizim kısmında görüşmek üzere.